Attığı tweette bir çalma üzerinden bir aslında polemik yaratarak belirtmiş biraz önce attığı tweette. Yani dürüstlerin ve dürüstlerin suratına tükürülmez, çalanların suratına tükürülür gibi sanırım bir ifade var attığı tweette. Bence evet, o ifadenin nereye gittiği ve kime hedef aldığı çok açık ve net. Dolayısıyla bu hem kurultaya girmeyecek hem de bu kurultayı meşru olarak da göstermemek için aslında bu adaylığını bu kurultayda ortaya koymayacak. Kurultayda muhtemelen Özgür Bey seçimi kazanacaktır ve kendi alanı tesis etmek için bunu kullanacaktır ama ben Özgür Özel'in çok uzun vadede burada kalabileceğini düşünmüyorum. Kurultayın iptal edileceğini ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun eninde sonunda partinin başına döneceğini düşünüyorum. Bunun sebebini belki biraz acaba bu söyleyeceğim yanlış anlaşılır mı diye tedirgin oluyorum ama şu şekilde ifade etmek lazım. Ekrem İmamoğlu gibi veya Özgür Özel gibi kökünü dışarıda ifade eden, mesela ne dedi geçenlerde Özgür Özel, ben Selanikliyim dedi. Veya işte Ekrem İmamoğlu için Rum kökenlerine dair bazı spekülasyonlar var. Böyle daha kökü dışarıda isimleri değil de sanki CHP kökü içeride olan, en azından yerli ve milli olduğundan şüphe edilmeyecek Kemal Kılıçdaroğlu gibi Dersimli bir Kürt Alevi'yi CHP'nin başında olmasını devlet daha çok isteyecektir diye. Ben şahsen, benim kanaatim bu yönde. Bu kurultaydan çıkacak sonuçta bir parti ikiye bölünür mü gibi bir aslında soru sordunuz. Mustafa Kemal Bey de böyle bir şeyin olmayacağını söyledi. Böyle bir şeyin olma ihtimali var tabii ama muhtemelen gerçekleşmeyecek. Bunun olma ihtimali ancak CHP'nin tamamen içinin boşalması ve işlevsizleşmesiyle mümkün olabilir. Oradaki devlet terbiyesi almış kadroların CHP'den uzaklaştırılmasıyla mümkün olabilir. O durumda zaten muhtemelen CHP bugün Ümit Özdağ'ın temsil ettiği ırkçı, Tengrici ve işte çeşitli istihbarat örgütleriyle oturup kalkan ilginç bir yapıya dönüşecektir. O durumda Kemal Bey'in temsil ettiği kanat bir başka parti kurabilir ama bu senaryo gerçekleşmezse muhtemelen Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde CHP'nin yeniden bir araya geleceğini düşünüyorum.